Dijital Sanatlar Manajans maçının ardından Dijital Sanatlar ekibinden Kaan ve Fatih yanımızda. Güzel bir maçtı. Bol pozisyonlu fakat çok kaçan gollü. Sonunda beraberlikle biten bir maç oldu. Evet Kaan, ilk senden görüş alalım. Sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Maça yedek başladım. Güzel maçtı. <clears throat> İlk güzel ayağa toplar oldu vesaire. İyi mücadele oldu. Çok topumuz kaçtı. Kalecinin üstüne çok vurduk. Özellikle Ahmet. Rakip takım 3 kişi 4 kişi baskı uyguladı. Futbol bu, güzelliği bu. Son dakika Ahmet güzel sağ ayağıyla <laughs> gömçürdü gitti. Teşekkürler.
Evet Fatih, seninle devam edelim. Sen ne düşünüyorsun?
Abi çok güzel maçtı. Gerçekten yani oynanan maçlar içinde en çekişmeli maçlardan biriydi bu. İzlediklerimizin arasında. Bence çok, çok güzel maç oldu. Gayet iyiydik biz. Hatta yani galibiyeti kaçıran taraftık. Rakibimizdi. Puanlarımız beraberdi. O yüzden bu puanı almamız çok iyi oldu bizim son dakika golüyle. Önümüzdeki maçlara bakalım ve <laughs> biz adım adım şampiyonluğa yürüyeceğiz. Buna inanıyoruz.
Evet, başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.